Ananı abi yol yaptı sandım aşağı düştü.
O kadar değişik isimler var ki. Ha bak bu oynanır bence.
Yani bu güzel.
Güzel bir... Burada güzel şeyler dönüyor.
Ananı abi yol yaptı sandım aşağı düştü. Ay yandan yeşil geliyor, yandan yeşil geliyor.
Aga bunlar ortaya gidiyor. Çok iyi. Bunları kırdım.
Yandan yeşil geliyor hızlı hızlı.
Yemin et.
Valla.
Kanka dayanman lazım.
Ve bloğum bitti.
Ah. Olsun ben maviyi kırdım. Geliyorum geliyorum geliyorum. Oha yeşile bak ortaya falan da gitmiş bu.
Abi.
Kanka ben hemen bedi kaplıyorum. Atlamasın adam aşağı.
Öldü. O salakları ben de aşağı atlayacağım.
Ne?
Çünkü şeyim yok. Oradan aşağı atlarken ölürüm zaten.
Aynen.
Bakın bu it varsa artık veya geçtim hani.
Hele hele. Çok.
TNT alıyorum.
Bunlar da ortaya. Oğlum bu ne? Herkes ortaya gitme sevdalısı olmuş. Oha! Opsiye olmuşlar. Lan lan lan. Lan helal aman. Oğlum. Anca opsi oldular lan. Tam opsi değillermiş. Saçmalığa bak. Görmedim ki ya.
Ya nasıl elmas kılıç almış bir de Allah'ın manyağı. Elmas kazma da olabilir o. Balta da olabilir.
Balta balta. Balta. <laughs>
Abi gri yandan da gelebilir bu arada. Yandan bizim yana gelmiş.
Hayda.
Ha geliyorlar.
Abi ya ben gidip niye balta aldım ya kazma alacağım yerine. Adamların base'ini alırsam iş. Düş ama düş kankam, biz olsak 10 saat düşeriz ya. Gözünü sevdim düş. Nerede lan bu?
Kırılmış.
Arkamızda. Aman öldür onu. Kırıyorum ben. Sen öldürsen kırdım.
Onun avradı ikimizi de öldürdü.
Ben ölmeyeyim, ben ölmeyeyim.
Ya ne diyeceğiz? Ananı avradını bilmem ne yapayım seni.
Kırabildin mi?
Dur dur dur, beni görmedi gitti. Kırıyorum. Çok iyi be. Altın kazma aldım, son anda kırıyorum.
İnşallah bize gelmeye kalkışmaz diyeceğim de.
Yeah. Hadi bakayım. Ne oldu yeşil? Öyle bedin etrafında dönersin, beni göremezsin. Görüşürüz bebeğim.
Haba. Düşmedi be.
Sıkıntı. Lan. Ay yanıma sen atlamışım, korktum.
Helal. 10 olursan 10 numara olur.
Of kanka ya. Çok şey oldu aslında var ya. İlk başta düşürebilseydim. Geldi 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 geldi.
Üstten atladı bir de, üstten atladı.
Sana geldi. Bir şeyler denedim ama.
Hadi öl. Hadi bay bay. Aa tutunamadım. Aşağı düştüm ben de. Mor ortada. Mor kırılmış. Yeşil diğeri nerede? Neyse.
Ben ses almamışım ya. Gideyim şu yandaki base'den de.
Aga gri gri gri. Gri maviye gelmiş. Ben gidiyorum yana kanka. Buradan.
Kanka bence bırakmayalım şu yeşili ya.
Ama yeşil.
Ben yeşili sen bitir, ben de gri ile uğraşayım.
Yeşil aynı. Tamam ben yeşile gideceğim uğraşacağım.
Kanka gri yanın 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 yanından gelmiş. O çok uzaktan gelmiş kanka. O yüzden büyük ihtimalle çok da geleceğini sanmıyorum burada ama gelebilir yani. Belli olmaz.
Kanka gelir adam. Aa ben yeşili gördüm. Dur. Şimdi ben yeşilin base'den bir set olabilir miyim ya? Malzeme var mı? Yok. O zaman şöyle şuraya atacağım şunu.
Ben set oldum buradan. Set. TNT.
Bundan.
İki tane bomba. Gapple.
Ben şu yeşille uğraşıktan yeşil olabilir.
Bu
Aga gel şu moru bitirek ya. Nereye gidiyorum mor kardeş? İnviz işte bu.
Bak ama
Aa salak aşağı düşecek. Hadi vur vur, bir kere vursan düşüyor. Uf makinesin. Geliyor yeşil.
gri gri.
Gri gri. Aga be. Olsun olsun, base'de doğmam iyi oldu. Belki adam gelmiştir. Aa evet geliyor lan bize. Yo maviye gidiyor.
Ya bir kere de olsun be.
Adam ortada. Ortaya topluyor ya. Hiç sevmiyorum şöylelerini aga.
Yerde gelecek yandan. Geldi yandan. Ama ne ya, düştüm.
Bu yukarı çıkacak. Ondan önce ben çıkayım. Aga be. Aha çok iyi lan. Oo dojladım lan. Kendisini dojladım kanka.
Düşmedim, nasıl düşmüyorsun ya?
Aga. Yallah köyüne. Yallah bebeğim. Uf. Ben şuradan Diamond'a gideyim hemen. Sharpness marpness. Az daha alıyordu adam ha. Ama, tamam.
Ya şu oldu. Son anda blok koydum ben kırdığı yere. Kırt diye tek bir yerle kırıldı böyle. Blok koydum oraya da. Zaten gelemedi de oraya.
Tamam ben yavaş kazma da açtım. Uf çok iyi. Ben ortaya gideceğim bizim Diamond'dan ya. Ama
Abi.
yapacak bir şey yok.
Sen kendine ne alacaksan al, sen git bitir.
Ben bir şey almayacağım kendime. Ben obsidyen yapıyorum bize.
O iyi. Yine az önce de yine buradan düştüm ben. Allah Allah, sanki adam varmış gibi geldi. Yokmuş. Vallahi hiç malzemeleri almayacağım. Direkt çantamı chest'e atayım da. Lazım olur ileride.
Ben direkt ortadan gidiyorum aga bunlara. Aa gördüm birini.
Geliyor yine.
Yer mi lan? Aa helal lan. Öldün öldün. Oo TNT çok yattın. Ama yukarıdan saldır.
Öldüm direkt. Ama kendisi düşmesi gerekiyor çünkü ben de arkaya alacağım. Arkanda.
Ben birini öldürdüm, arkamdaki vurdu beni.
Çabuk da. Ne yapıyorsun Ahmet ya? <laughs> Dolandım dolandım.
Ben sen girdin sandım oğlum. Direkt ortaya gidecektim. Buraya bir yere... Oğlum ya ortaya topladı yine bunlar. Biraz zorlu olacak.
Zorlu oldu.
Ben diamond... Ben base'lerdeki
Yandan gelmedikleri sürece bize sıkıntı yok.
hayır hayır diamondları toplayıp full şey yapacağım. Set basacağım bize. 14 tane çıkmış buradan mis.
Ben de gidip uğraşacağım bu salaklarla.
Aynen aynen.
Aa, yandan gelecek bize. Gel kardeşim.
Benim lan. Yeşile ben gidiyorum.
Ay, yandan geliyor bize çünkü şu anda.
Geliyor. Böyle. Bayağı bir şeye bastım kanka. Bunlar illaki ve illaki Obsidian olmuştur. O yüzden ona göre gazmamı aldım. Gidiyorum ben.
Olmuşlar evet.
Kanka base yaptırırsan 10 numara olur. Tamam ben aldım elmas kazmamı.
Kanka o evet olmuşlar. Ve yandan geliyor diğeri bize. Sağ taraftan gelecek.
Onu da şey yapabilir misin? Öldürmeden engelleyebilir misin? Oyalayabilir misin? Atlarsa mecbur öldüreceğim de işte.
Gelmedi şu anda da. En son bize buraya doğru yol yapıyordu.
Base'leri boş.
Ben.
Bunların base'leri boş. Değilmiş. Dur lan şuraya geçmem lazım.
Ay, geliyor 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 geliyor.
Bedini kaplıyor bu ya. Bence bunlar obsidyen değil.
Obsidian kanka ben gördüm. Kırtı plantı koydum ben.
Ha.
Ay imiz işte.
Dur. Ha. Aga benim hemen şuradan gitmem lazım ya.
Görmüş.
Şerefsiz.
Aa Ender Pearl attı.
Tamam çok iyi. Ben gidiyorum bunlara. Gittim gittim gittim. Kırıyorum.
Kanka o da bizim base'de şu anda.
Ne oldu lan? Hayır kesemiyorum. Kesemiyorum, kesemiyorum. Kesemedim.
Bunlar da bizi kıracak, bizi kıracak. Kestim, yes!
Easy.
<laughs> Ağla.
Ağlasın. Of.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.